Annem çok denedi. Çok çok üstümüze düştü yani. Böyle böyle dedi, siz kardeşsiniz, ne yapıyorsunuz falan filan şey yaptı ama biz dediğim gibi yani.
Merhabalar.
Merhabalar.
BİBAK Medya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün konseptimiz şu, insanlara şunu soruyoruz. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz herhangi biri var mı?
Küs olduğum, dargın olduğum tek biri var. O da kardeşim.
Yani özel değilse niye darıldığınızı paylaşır mısınız?
Yani e, biraz özel ama yine de söyleyeyim. Miras davası. E, tek kardeşim biraz miras hakkına girdim. Öyle söyleyeyim ben size. Yani araya işte eşler falan filan girdi. Onun eşi onu şey yaptı, kışkışladı. Benim eşim beni kışkışladı derken öyle işte biraz fazla aldım, öyle söyleyeyim yani, kısacası bu. Yani
Yani miras yüzünden kardeşinizle aranız bozuldu.
aynen öyle, miras davası yüzünden kardeşimle aramız bozuldu. Birazcık.
Pay olarak e, eşit mi dağıldınız, kendinize mi biraz e, pay ayırdınız? Fazla mı aldınız?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben fazla aldım diye biliyorum. Çünkü e, bana bakarsan, çünkü kardeşim, küçük kardeşim hep bizden bir şeyler gördü, bize göre ayak uydurdu falan filan.
Yani abi olarak büyük payı siz aldınız.
Aynen, büyük payı ben aldım abi olarak. Yani benim de tamam emeğim fazla ama kardeşimin tabii haksızlık ettiğimin farkındayım yani, biliyorum. Yani dediğim gibi yani benim işte eşim falan filan bizim oturduğumuz yerden dolayı falan filan birazcık daha fazla aldık biz. Ona da birazcık az verdik ama haksızlık yaptığımın farkındayım ama. Çok aradım, defalarca aradım kendisini ama işte ilk başlar telefonu açmadı, arada bir açtı, işte konuşamadık. Birazcık hararetliydik çünkü o gün daha yeniydi ya.
Evet.
Yeni olduğu için konuşamadık adam akıllı. Onun için yani.
Süreç ne kadar devam etti? Yani küslük, dargınlık süreci.
Yani bir üç dört yıl oldu nereden baksan. Dördüncü yılımızdayız neredeyse.
Yani bu süreçte iletişim kopukluğu oldu yani. Ulaştınız mı kendisine? Yani bir helallik, barışma anlamında bir iletişim oldu mu?
Yani son, son iki yıldır olmadı öyle bir şey ya. Yani ilk başları olduğu için, bir de büyük ihtimal sıcak sıcağına olduğu için yani bir şey yapmadı.
Evet.
O da şey yapmadı yani. Çünkü tersi doğal olarak aynı şekilde bana yapsa ben de aynı şekilde yaparım, emin ol.
Yani ona hak veriyorsunuz bir yandan değil mi?
Tabii bir yandan da hak veriyorum yani, bu zamanla oluyor biliyor musun? Anlıyorsun böyle zamanla böyle hakkını yediğini falan filan, böyle bakıyorsun ben ne yaptım falan filan hesabı yapıyorsun ama dediğin gibi yani sonradan zamanla her şeyi anlıyorsun yani.
Evet. Peki şunu da sorayım. Yani iki kardeşmişsiniz. Bir yandan da bir kardeş özlemi mutlaka vardır yani bu süreçte.
Tabii ki var.
Hem onun için hem sizin için mutlaka vardır. Yani bu konuda bir adım attınız mı? Atmayı düşünür müsünüz ya da?
Ya bu konuda çok adım attım ben. Ee, miras paylaştıktan sonra falan e, aradan birkaç yıl geçti. Ben dedim ki böyle böyle biraz daha param var. Gel dedim bununla birlikte iş yapalım falan filan söyledim ben kardeşime. Dedim ki böyle böyle gel bir iş yapalım. Şey yapmadı, yanaşmadı. Dedi ki ben seninle artık bir şey yapmam falan filan yaptı bana.
O size dargın yani, küs biraz.
Ha, dargın yani. Ama son iki yıldır da anca böyle işte birbirimize öyle Instagram'a falan filan bakıyoruz. Şey yapıyoruz ama aynen öyle bakıyoruz ama şey yaptığımız yok yani, birbirimize ulaştığımız yok.
Ha, ne yapıyor ne ediyor diye e, tabii merak ediyorsunuz.
Yani ben birkaç kere denedim, telefonu açmadı. Ama son bir yıldır, net bir yıldır yani hiç aramıyorum yani.
Ki aileniz hayatta mı? Yani anne baba.
İşte babası, baba hayatta değil ama annemiz hayatta.
Anladım. Yani baba gittikten sonra bu miras davası çıktı.
Hı. Evet. Evet, baba gittikten sonra bu miras davası oldu.
Peki e, anneniz sizi barıştırmayı denedi mi? Yani iki kardeşi bir araya getirme çabası.
Annem çok denedi. Çok çok üstümüze düştü yani. Böyle böyle dedi, siz kardeşsiniz, ne yapıyorsunuz falan filan şey yaptı ama biz dediğin gibi yani Birazcık e, olayın sıcağını diyeyim ben sana. Birazcık daha eş tarafına bakıyorduk. O da öyle baktı. Ben de öyle baktığım için büyük ihtimal
Yani eşler de araya girince biraz da işler karıştı değil mi?
evet eşler, eş- eşler işe girince çok karışıyor her şey. Ama farkındayım yani ne yaptığımın da farkındayım. Ben ama telafi etmeye çalıştım. Birlikte bir iş yapalım, bir şeyler kuralım. Bir mağaza açalım, giyim mağazası falan filan söyledim ben. Yani yanaşmadı.
Peki şunu sorsam size, bizim konseptimiz bir yandan da insanları barıştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, bizim böyle e, bizim yanımızda arasanız, bir böyle bir helallik alsanız ya da barışmaya bir adım atsanız acaba kabul eder mi?
Ya bilmiyorum ki kabul eder mi de. Ben çok denedim. Bilmiyorum şu anda arasam mı aramasam mı ama. Arayayım bence ben inşallah kabul eder.
Tamam, bir deneyin bence. Yani umarım açar.
İnşallah açar.
En azından iki kardeşi barıştırmış oluruz. Çünkü siz de bu durumda memnun değilsiniz anladığım kadarıyla.
Aynen memnun değilim. Çok defalarca aradım. Dediğim gibi son bir yıldır da aramıyorum.
Tamam, hoparlörü de verirsen bir sesini duyalım.
Tepkisini de bilmiyorum şu anda olacak.
Efendim abi.
Burak ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sağ ol, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de ne yapayım? Ya ben sokakta geçerken bir sokak röportajı gördüm ya. Arkadaşlar çevirdi birkaç soru soralım dediler.
Evet abi.
Ee, dediler ki e, küs olduğun biri falan var mı diye soruyorlar bana da. Ben de tek küs olduğum sensin. Kardeşimsin yani sonuçta. Yani seni söyledim böyle böyle diye de. Yani barıştıralım falan filan diye söylediler. Ben zaten biliyorsun barışma taraftarıyım. Yani biliyorsun olaylar yüzünden kusurumuza bakma. Hakkını helal et. En başta söyleyeyim ben sana. Yani dediğim gibi yani e, sana defalarca söyledim gel bir iş açalım. Birlikte bir şeyler yapalım.
Ee, evet abi. Şimdi sen bize yani bana ne kadar haksızlık yaptığını biliyorsundur zaten. Bunları şimdi tekrar böyle konuşmayalım yani istersen. Hani beni çok zor durumda da bıraktın. Yani aşırı fazla zor durumda bıraktın. Hepsini biliyorsun zaten. Hani bunları tekrar tekrar sana anlatmama gerek yok diye düşünüyorum.
Evet biliyorum.
Ee, vallahi bilmiyorum yani abi.
Yani Allah kardeşim biliyorsun normalde abiler küçüklerden biliyorsun bizim şeyimizde özür dilemez ama yine ben sana özür dileyim kardeşim benim. Yani hakkını her türlü helal et. Ne olursa olsun. Yani iki günlük dünya sonuçta. Bir vesile oldu bu arkadaşlar da bize. Yani istersen bir oturalım konuşalım tekrardan. Yani eşleri karıştırmadan kardeşçe eski günler gibi yani sırt sırta verelim bir şeyler yapmaya çalışalım.
Abi ee, o zaman şöyle yapalım. E, madem hani e, böyle bir röportaja denk gelmişsin, e, beni aramışsın, e, etle tırnaktan ayrılmaz derler yani büyüklerimize.
Yani
E, tamam o zaman e, ben seni akşam arayayım. Ya bu akşam olmasa bile yarın akşam.
tamam.
E, söylediğin gibi e, eşleri meşleri falan karıştırmadan sadece ikimiz abi kardeş e, bir oturup tekrar konuşalım yüz yüze, görüşelim.
Ee, hani aklına ben gelmişim, beni aramışsın.
Tamam kardeşim. Evet.
Yani et tırnaktan da ayrılmaz. Madem bir abi kardeş bayağıdır da görüşmüyoruz, konuşmuyoruz.
<clears throat>
Madem tamam o zaman e, bu akşam veya en geç yarın akşam oturup konuşalım abi seninle.
Tamam. Sen ne zaman müsaitsen beni ara. Ben her zaman her zaman her yere gelirim. Hiç fark etmez. Nereye, nereye yakınsan.
Tamam abi, işte söylediğim gibi yani bu akşam e, olmazsa da en geç yarın akşam e, bir mesai durumu falan var. Hani ona göre müsaitlik durumuna göre e, ben sana haber vereyim, ararım ben seni.
Tamam.
<clears throat> Ona göre işte bir yerde beraber oturur konuşuruz. Sadece ikimiz yani abi kardeş.
Tamamdır kardeşim. Çok sevindim bu arada böyle karşıladığın için. Böyle beklemiyordum daha doğrusu. Çok sağ olasın bu arada.
Tamam abi, yani ben biliyorsun hep büyük olarak adımı senden bekledim. Ee, fazlasıyla yalnız bıraktım.
Yani ben çok adım attım. Yani olay sıcağı sıcağına olduğu için sen de fazla gelmedin biliyorum. Yani aynı şekilde ben de olsam mesela yani ben de o şekilde yanaşmam ama dediğim gibi yani sıcak sıcağına olmuyor ama zaman geçtikçe insan anlıyor. Hatasını da anlıyor, şeyini de anlıyor. Yani sonuçta hatamızı anladık. Ben hatamı anladım daha doğrusu. İnşallah ileride daha iyi şeyler yaparız seninle.
Tamam abi. Ee, o zaman şey söylediğim gibi ben sana e, haber veririm, ararım ben seni. İşin durumuna göre bu akşam olmazsa en geç yarın akşam e, bir oturup konuşuruz abi.
Tamamdır kardeşim. Sana kolay gelsin o zaman.
Tamam abi.
İşte işinden el alıkoymayalım seni.
Hadi eyvallah. Tamam abi eyvallah. Hadi görüşmek üzere.
Tamam.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz Burak kardeşim. Allah'ım.
Haber vereceğim ben sana abi.
Tamamdır. Haber ver bana.
Tamamdır. Görüşmek üzere abi.
Görüşürüz. Sağ olasın. Vallahi sevindim ya.
Bak gördüğünüz gibi barıştınız.
Vallahi vallahi iyi oldu yani şu anda. Bayağıdır tedirgin.
Bir rahatlama geldi değil mi?
Aynen rahatlama geldi böyle uçacak, uçacak gibiyim neredeyse. Yani bayağıdır da konuşmuyorduk biz. Dediğim gibi son bir yıldır ilk defa ben böyle açacağını da karşılamadım yani hiçbir zaman. Beklemezdim. Hayır, hayır beklemezdim böyle bir şey.
Beklemiyordunuz aslında. Dediğim gibi şimdi iki kardeşsiniz. Büyük ihtimal onun da bir abi özlemi vardır mutlaka.
<clears throat> Tabii ki var.
O yüzden böyle biraz daha barışmaya yönelik.
Ben bayağıdır da görmüyorum.
E, evet.
Bayağıdır da görmüyorum kendisini.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir hikaye ortak olduğumuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de bu şeye vesile olduğunuz için size ayrıca teşekkür ederim.
E, bu, ne demek? E, şunu da sorayım. <clears throat> Böyle küs olanlara, dargın olanlara ne söylemek istersiniz?
Ya üç günlük dünya ya. Vallahi küs olmanın hiçbir anlamı yok. Yarın çıkacağın hiçbir anlamı yok.
Evet.
Bir de e, kırmanın da bir anlamı yok daha doğrusu.
Sonradan insan pişman oluyor değil mi?
Tabii ki. Yani ben mesela çok geç anladım. Düşüne düşüne anladım. Bir de tek kalıyorsun. Çünkü benim tek arkadaşım, dostum yani kardeşim vardı. Yani fazla benim arkadaş çevrem yok zaten. Yani bir de insan ona şey bağlı yaşadığı zaman daha çok anlıyor. Böyle her gün düşünüyorum mesela. Sürekli bakıyorum ne yapıyor, ne ediyor falan filan diye. Haberi yoktur belki ama ben kaç kere onu takip ettim, gördüm falan filan gözlemledim ama haberi yoktur kendisinin. Ama bırakamıyorsun kardeşin yani. Belki şurada ayağa takılsa düşse ben direkt hiç arkama bakmadan koşarım tabii ki yani.
Direkt koşarsın.
Ama dediğim gibi yani üç günlük dünya. Kimse kimseyle küs kalsın istemem.
Anladım. Çok güzel bir mesaj verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Çok ben teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Size de teşekkürler, mutluluklar diliyorum hayatınızda. Umarım kardeşinize güzel bir hayatınız olur.
Amin. Amin inşallah. Bu akşam görüşeceğiz bakalım ne olacak.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
İyi günler.